Sadece Kripto kanalına hoş geldiniz. Onat'la birlikte kriptoları konuşmaya devam ediyoruz. Onat, nasılsın?
İyiyim Aytekin abi, teşekkürler. İşte sıcaklarla mücadele ediyoruz. Bir yandan da gündemi kovalıyorum. Çok yoğunuz iki haftadır. Ee, o şekilde sen nasılsın?
Ben de iyiyim. E, teşekkür ederim. Ben de İzmir'deyim biliyorsun. Oldukça sıcak. E, Paris'e de sıcaklar gelmiş. Hayırlı uğurlu olsun. Olimpiyatlar bitti. Sıcaklar başladı herhalde. Sana da kolay gelsin diyeyim. E, piyasalar hareketli yine. Biraz önce, yaklaşık yarım saat, bir saat önce Amerika'dan enflasyon verilerini aldık. Hemen biz de onun üzerine bir yayına girelim dedik. Hızlıca istersen oradan başlayalım. E, dün zaten üretici enflasyonu gelmişti Amerika'da ve o beklentinin epey altında gelmişti. Üretici enflasyonun e, önemli olduğunu hep konuşuyoruz. Biraz öncü bir göstergedir. Tüketici enflasyonun öncü göstergesidir. Çünkü üretim maliyetleri artarsa işte tüketim maliyetlerine de, daha doğrusu son mallara da, ürünlere de o maliyet artışı yansıyacaktır gibi bir beklenti olur genellikle. Oradaki düşüş olumluydu. Bugün de tüketici enflasyonu verileri geldi. E, çekirdek tarafta beklenti gibi geldi. yüzde üç nokta iki, üç nokta üçten üç nokta ikiye düşmesi bekleniyordu. Tam olarak öyle geldi. üç nokta iki geldi. Yıllıktan bahsediyorum. E, manşet enflasyon kısım beklentiden de iyi geldi. Yani yüzde üçte kalması bekleniyordu ama yüzde iki nokta dokuza düştü. Beklentiden daha da fazla düştü. Normalde çok gibi, çok iyi gibi görünüyor. E, ama piyasalar şimdiye kadar öyle çok müthiş bir tepki vermedi. Onu söyleyebilirim. E, Bitcoin tarafına baktığımda e, veri açıklanmadan önce altmış bir bin kaça kadar yükselmişti? altmış bir bin sekiz yüze.
sekiz yüz.
Değil mi? altmış bir bin sekiz yüze kadar yükselmişti.
Hı hı.
Şimdi altmış bin sekiz yüz civarında bir bin dolar silmiş durumda. Şeyi de bakalım, Amerikan borsaları ne durumda, onlara bakalım. E, vadelilerine bakalım piyasa açılmada. Yeşil ama çok sıfıra yakın. Yani S and P yüzde sıfır nokta iki, Nasdaq sıfır nokta on altı, e, Dow Jones da hemen hemen sıfır noktasında diyelim. E, aslında piyasanın bunu böyle yorumlamasının sebebi ne? Neden e, çok da fazla olumlu e, yorumlamadı? Biraz şeye bakalım, bu Fed tarafındaki faiz indirim beklentilerine bakalım. Piyasalar ne yapıyor şu an? E, şimdi bir ihtimallerden ba- başlayalım. Aslında Eylül'deki indirim, faiz indirim e, beklentisi baki. Orada herhangi bir değişiklik yok. Sadece ne kadar indireceği konusunda bir piyasanın kafa karışıklığı var. Hani yirmi beş baz puan mı indirecek, elli baz puan mı indirecekle ilgili bir kafa karışıklığı var. Ve dünden bugüne baktığımızda e, dün gördüğünüz gibi elli baz puan indirecek olanlar yüzde elli üç iken bugün yüzde kırk bir buçuğa kadar gerilemiş. Dün yüzde yirmi, yirmi beş baz puan sadece faiz indirir diyenlerin oranı ise dünden bugüne yüzde kırk yediden yüzde elli sekiz buçuğa yükselmiş. Yani aslında olan şey şu, veri açıklandıktan sonra elli baz puan indirir diyenler yirmi beş baz puan indirir demeye başlamış. Oraya doğru bir kay-, e, kayma olmuş.
Biraz da piyasalar bunu yorumlamış. Peki neden böyle oldu? Açıkçası yani veriler çok olumsuz gelmedi. Yani piyasanın böyle bir kayma, e, yaşamasını çok da böyle gerektirecek bir veri gelmedi. Belki de şey oldu, Onat, biliyorsun son zamanlarda çok fazla beklentinin epey altında veriler geliyordu. Atıyorum işte beklenti üç ise uyduruyorum iki nokta yedi falan geliyordu. Böyle sıfır nokta üçlük falan altına kaymalar oluyordu. Özellikle üretim tarafı da üretime, üretici enflasyonu da öyle epey bir beklentinin altına gelmişti. Bu defa, bu defa beklentinin çok altında gelmediği için belki de piyasa ya biz elli baz puan indirimi abarttık mı acaba? Acaba elli baz puan çok mu oldu? Belki de yirmi beş baz puan olur gibisinden bir yere geçti. E, kriptolar tarafına daha fazla detaya gireceğiz ama işte piyasada bugün tabii ki en önemli veri buydu. Buradan başlamak biraz mantıklı gibi geldi. Bitcoin'de şimdilik altmış bin yedi yüz dolar seviyelerinde, e, daha da dediğim gibi detaylara gireriz. Ben böyle bir girizgah yapmış olayım Onat. Sen nasıl görüyorsun? Hem gelen veriler hem genel gidişat nasıl okuyorsun?
Abi sen çok güzel özetledin ama ben de bir iki bir şey söylemek istiyorum. Ee, şimdi beş Kasım'a kadar belirsizlikler dönemi e, diyorum ben buna. İşte hem seçim belirsizliği var, hem F E D ne yapacak belirsizliği var. Onun dışında Japonya var, işte jeopolitik gerginlikler var. Şimdi bu, e, bu haftanın belki de en önemli verisiydi Fed'in kararını öngörmek için. O da beklentiyle aynı geldi. Yıllıkta beklentinin altında geldi. Hatta bizim için pozitif bir veri oldu. Ama şimdi burada aslında çok fazla karıştırdılar. Böyle bir çorba oldu herkesin kafası. Haziran'a kadar e, işte F E D faiz indirmeyebilir iki bin yirmi dört içinde konuşmaları dönerken şimdi F E D indirecek, sadece elli elli mi indirecek, yirmi beş yirmi beş mi, bunu konuşur olduk. Şimdi e, eski konuşmaları unutmamak lazım diye düşünüyorum. Daha böyle orta yolcu bakmak lazım diye düşünüyorum. O yüzden muhtemelen e, inecek zaten piyasanın e, beklentisi bu yönde. E, hatta yirmi beş baz puan inme ihtimali daha yüksek. Bunu da işte dün Hazine Odası yayınında Murat Aysan e, hocamız söyledi. Ya bana da mantıklı geldi. Benim de okuduğum kadarıyla, anladığım kadarıyla öyle olacak gibi gözüküyor. Bunu tabii en başta piyasalar için çok olumlu. Yani zaten gecelik faizler bütün ülkelerde çok yüksek. Yavaş yavaş hepsi inecek. Ve bu piyasaları sevdiği bir şey olur normalde. Ama şimdi bu resesyon e, konusundan dolayı hemen bunu fiyatlamayabiliriz diye düşünüyorum. O yüzden aslında bir Kasım'a kadar daha böyle bir e, yatay bir piyasa izlememiz, ara, arada sırada işte volatilite gördüğümüz bir piyasa izlememiz e, mümkün olabilir. E, şimdi ben diğer bir şeylerden bahsetmek istiyorum ve ekranıma yansıtayım. Şimdi burada diğer e, riskler dedik. Şimdi bu risklerde hemen yanımızda olan Orta Doğu riski var. İşte İran, İsrail, Lübnan hepsi işin içine girdi. E, ve burada aslında tehlikeli olan Avrupa'dan, Avrupa'nın birçok ülkesinden Fransa, Almanya, İtalya, İngiltere ve Amerika bir bildiri yayınladı iki gün önce. Bu bildiride e, Gazze'de ateşkes ilan edilmezse kabul edilmezse İran tarafından aslında İran'a e, bir yaptırım olabileceğinden bahsediliyor. Ama Biden'ın e, son yaptığı açıklamasında, dün yapmış bunu, evet dün haberleştirilmiş, bir e, saldırı beklemediğini, misilleme saldırısı beklemediğini söylüyor. Aslında İran'da böyle e, bunu hep yapıyor. Yani her zaman saldıracakmış gibi yapıyor, sonrasında bir şey olmuyor. Gerçi dün iki tane e, füze fırlatılmış ama biri zaten e, hedefi bulmamış, diğeri de kimseye zarar vermemiş. O şekilde burası birazcık dinmiş gibi gözüküyor ama aslında beklenmedik bir gol yiyeceksek e, bu savaş gerginliğinden, o sanki Rusya-Ukrayna tarafından gelecek gibi. Çünkü orada e, Rus topraklarına giriş sağlandı. Aynı gün nükleer santralde yangın çıktı. Şimdi bunlar e, tabii ki piyasaların hoşlanmayacağı haberler. Bitcoin de normalde altınla korele olduğu zamanlar bunu e, sevebilirdi ama şu anda öyle bir durum yok. E, altınla pozitif korelasyon içindeyiz ama e, Bitcoin bu savaş haberlerini negatif fiyatlıyor. O yüzden dikkatli olmamız gerek. Yani benim trade hayatımda karşılaştığım en e, belirsizliğin, belirsizliklerin çok olduğu bir dönem. En çok olduğu dönem. Yani Covid döneminde bile daha böyle korkmadan işlem alabiliyordum, özellikle long yönlü. Onun dışında şimdi e, bahsedeceğiz on-chain verilerden ama on-chain veriler pozitif, böyle kısaca bir söyleyeyim önden. Ama onun dışında işte çok fazla risk var dedim. Biri de yen. E, yen carry trade'de kullanılıyor. İşte bunun, bunun hakkında hatta bir geçen şey izledim. E, belgesel izledim. E, Watanabe diye bir tane kadın, Japon ev hanımları diyorlar ya. O işte carry trade'i, e, Japonya, Japon yenini carry trade'de ilk kullanan isimlerden biri.
Evet.
E, ve şu anda e, kriz ortamından sonraki en çok short pozisyonun biriktiği dönemdeyiz Japon yeni için. Dolar Japon yeni paritesinde. Bu da e, tehlikeli. Çünkü e, bunlar eğer bozulursa, dolardan Japon yenine doğru bir geçiş olursa bu bütün piyasaları çok kötü etkileyecektir. Zaten bunun bir fragmanını pazartesi izledik. Şimdi Morgan Stanley'nin bir açıklaması var bu konu hakkında. Tabii bunu öngörmesi çok zor ama yüzde altmışını atlattık Japon yeni hakkındaki tehlikenin diyor Morgan Stanley. Bu bizi birazcık rahatlatıyor. Yani sanki Japon yeni mevzusu yine karşımıza bir bela olarak çıkacak ama en azından böyle bir süre e, bizi rahat bırakacak gibi gözüküyor takip edebildiğim kadarıyla. Burada da aynı şekilde eski bir e, Japonya Merkez Bankası üyesi de bu sene daha faiz arttırımı olmayacağını söyledi. Bu da bizim için olumlu. Japon yeninin değerinin artmaması için olumlu. E, Bitcoin tarafında kötü bir haber karşılıyor bizi. E, bu da yine M T Gox'tan geldi. Başımızın e, belası oldu. Haziran'da, Temmuz'da zaten düşmemize de neden oldu. Şimdi elinde hala otuz üç bin tane Bitcoin var M T Gox'un e, ve bunu dağıtmaya başlayacak. Şimdi anlaşmalı olduğu beş borsadan sonuncusu BitGo üzerinden bunu yapacak ve E, BitGo cüzdanlarına bu gönderilmişti aslında. E, geçtiğimiz günde BitGo'dan bu iki milyar dolarlık Bitcoin'ler başka bir adrese gönderildi. Ya burada da aslında tetikte olmamız lazım. Bu cüzdan adreslerini takipte olmamız lazım. E, çünkü her şey çok iyi giderken, tam riskleri de atlattık mı derken global riskleri karşımıza M T Gox çıkabilir. Şimdi çok fazla iç karartıcı şey söyledim ama e, riskler çok yoğun. Bunlar olurken de on-chain veriler çok pozitif. O yüzden ben tam olarak arada kaldım. İşte bir pozisyon açıyorum, sonra çok hafif bir kâra geçince kapatıyorum. Çünkü tutmaya cesaret edemediğim bir dönemdeyiz. Diyeyim, çok uzun konuştum abi, sana sözü bırakayım.
Yo, estağfurullah. Eee, ya aslında en son bıraktığın yerden devam edeyim. Hakikaten o kararsızlık, ııı, bende de var. Aslında tüm piyasada da var zaten. Bu en son pazartesi günü gördüğümüz global satış, ııı, diyelim. O kırmızı pazartesi diye biz, biz de hatta canlı yayın yapmıştık. Şimdi oradan bir toparlama oldu. Evet, o biraz Japonya çıkışlı bir, e, kriz diyelim. Yani Japonya çıkışlı bir satış dalgasıydı. E, sen de gösterdin. Japonya Merkez Bankası da <laughs> çıktı. Ya sakin olun, tamam, bir daha faiz maiz arttırmayacağız. Bir faiz arttırdık, neler oldu? Yani Türkçesi böyle söylemedi tabii ama <laughs> ona yakın bir şeyler söyledi ve piyasayı biraz teskin etmeye çalıştı. E, gösterdiğin gibi işte bazı, e, kurumlar işte oradaki carry trade pozisyonunun üçte ikisinin, e, stabilize olduğunu, stabilize edildiğini söylüyor. İşte oradaki tehlikenin geçtiğini söylüyor. Kimisi bir bölü üç diyor. Tam oradaki rakam belli değil ama görünen o ki işte özellikle Japon Merkez Bankası'nın yaptığı açıklamayla da birlikte görünen o ki oradan yana bir kriz daha, e, istemiyor piyasalar ülkelerde. Onun önüne geçmek için gerekli adımlar atılacak gibi görünüyor. En azından orada öyle bir, e, şey var, bir tavır, tutum var. Onu söyleyebiliriz. E, tabii burada aslında piyasaların genellikle hesaba katmadığı yerlerden bir şeyler gelme ihtimali var. En büyük krizler de oradan çıkar. Zaten beni en fazla bireysel olarak arada bırakan nokta şu. Biz iki yıldan beri tüm dünyada işte öngörülebilir, e, riskleri konuşuyoruz. Nedir bu? İşte Amerika'nın getiri eğrilerinin tersine dönmüş olması, işte faizlerin çok hızlı yukarı çıkmış olması, kredi kartı ödemelerindeki işte, e, yani ödenemeyen kredi kartı borçları diyelim, öyle çevirelim Türkçe'ye. E, bunlar gibi böyle işte işsizliğin yavaş yavaş artıyor olması gibi çok görünen, çok bariz, yani a-, aşağı yukarı belli bir finansal okuryazarlığı olan birinin girip birkaç grafiğe baktığında görebileceği risklerden hep bahsediyoruz. Ama genellikle krizler, e, işte biraz da bu siyah kuğu, Black Swan bizim, e, kanalın da ismi olan, çok da bilmediğimiz yerlerden geliyor. Mesela en basitinde bu Japonya temelli çıkan krizde bile, e, belki birebir ona örnek değil ama çok da fazla ya Japonya'daki faiz artırımı burada carry trade'den bir dal, kelebek etkisi yaratıp Amerikan borsalarını vurur Diye evet, bazı yorumlar vardı. Hatta bizim kanalımızda Şebnem Hanım'la, e, Tayfun abi de bunu konuşmuştu. Ama tüm böyle globalde bunlar konuşulmuyordu. Yani biraz da bilinmeyen yerlerden, çok da fazla ihtimal verilmeyen yerlerden o golleri yiyoruz biz. Dolayısıyla da tüm piyasalarda da bunun tedirginliği var. E, tabii bir de çok yüksek bir faiz döngüsünden çıkmaya çalışıyoruz. Yani Eylül'de Fed diyelim ki şey indirmeye başladı. Faizleri indirmeye başladı. E, bunun artçıları ne olacak? Bunun etkileri ne olacak? Onları çok da fazla bilemiyoruz. E, yani burada bahsettiğim risklerden bir iki tanesini mesela göstereyim. Yine burada bu, e, şu an ekrana yansıttığım, e, tweette bahsediliyor. Bu mortgage backed securities var. Yani mortgage temelli, e, şeyler, menkul kıymetler diyelim yani. Normalde siz işte Türkiye'de hani ev falan aldığımızda kredi çekiyoruz ya, orada da işte mortgage deniyor zaten Amerika'da bunlara. Ticari mortgage'ların hepsinin böyle toplandığı, ticari kredilerin yani toplandığı havuzlar var. Bu havuzları orada Türkiye'den farklı olarak satıyor bankalar. Diyelim ki ben yerel bir bankayım. İşte üç beş tane müşteriye, e, mortgage sattım, yani ev kredisi sattım. E, me-, ev kredi, bu sattığım üç beş tane krediyi ben havuz yapıyorum. Bir, e, şeyde bundle yapıyorum, sepet yapıyorum. Bu sepeti de daha büyük, daha bölgesel değil de bu defa daha Amerika çapındaki büyük bankalara satıyorum. Büyük bankalarda yine bu havuzları da havuz yapıp, bu sepetleri daha da büyük sepet yapıp yatırımcılara falan satıyorlar. Ya bu me-, e, mortgage backed sec-, securities dediğim şey yatırım yapılabilen bir şeye dönüşüyor. Hatta Fed belli dönemlerde, genişleme dönemlerinde bu mortgage backed se-, securities'lerden alıyorlar. Fed de alıyor, kendisi de alıyor falan vesaire. Şimdi burada, e, bu yansıttığım şeyde, tweet'te çok ciddi bir, e, batık kredilerin miktarında artış olduğunu gö- görünüyor. Hatta öyle bir bilgi var ki bu iki bin sekizdeki, e, büyük krizdeki orandan bile daha fazla olduğu söyleniyor. İşte bunların hepsi büyük risk. Yani işsizlik tarafında çok cid-, işte çok ciddi olmasa da ufak ufak artış var. Bireysel kredi kartı, e, har-, dönüşlerinde çok ciddi sıkıntılar var. İşte orada da insanlar artık kredi kartını, kartı borçlarını falan ödeyememeye başlıyor. Şimdi bunların hepsi görünen riskler. Eğer bunlardan bir gol, ya nasıl söyleyeyim, bunların bir şekilde önüne geçilebilir. Ya uzmanları dinliyorum, işte sabah Şant Hoca'yı yine dinledim. Şey diyor, yumuşak inişi Fed gerçekleştirebilir gibi görünüyor. O pot-, e, o patikaya girdik gibi görünüyor diyor. Şimdi eğer gerçekten o yumuşak iniş senaryosu, yani çok bir şeyleri kırıp dökmeden yapabilirse Fed, e, bir yandan da faiz indirimleri gelecek. Belki likidite, likidite koşulları biraz düzelecek. O umduğumuz, beklediğimiz boğa rallisi, yükselişler falan gelebilir. Ama hiç ummadığımız, yani şu an gösterdiğim, konuştuğum risklerin haricinde bazı, bazı riskler gelirse, şu an pek de anlayamadığımız ama olduktan sonra anlam verebildiğimiz şeyler, e, gelirse önümüzde o zaman bir kriz var demektir. E, yani o zaman belki de, e, Bitcoin'in işte bu kırk dokuz bin dibi Daha da dibi gelebilir. kırk dokuzlar, kırk beşler, kırk üçler, belki otuzlar bile gelebilir. Her zaman öyle ihtimaller olabilir. Dolayısıyla da ben burada biraz onun kararsızlığını yaşıyorum. Ee, ama oradan bir kriz gelmeyeceğini bilsem kırk dokuz binin bir lokal dip olabilme ihtimalini oldukça yüksek gördüğümü söyleyebilirim. E, sadece burada şeyi göstereyim. E, kırk dokuz binle ilgili. Ya genellikle bu tarz diplerden sonra oraya tekrar suç mahalline tekrardan uğruyor. Yani işte şuradaki iğnelere baksanız da görürsünüz. İşte şuraya neymiş? elli altı bine uğramış. Çok hızlı bir toparlama yapmış ama ondan sonra o iğneyi doldurmuş. Yeniden fiyat gelmiş. Hatta daha dibine inmiş. Ne yapmış? elli üç bin. Sonra toparlamış, hop yeniden oralara gelmiş. Yani o iğneleri, o mumları dolduruyor genellikle fiyat. Şimdi burada kırk dokuz bine indik ve biz orayı hiç doldurmadık. Yani böyle bam diye yükseldik. kırk dokuz binden çok sert bir tepki aldık. Şu an işte altmış bin beş yüz düşmüş hali altmış bin beş yüz dolardayız.
Hı hı.
Şimdi dolayısıyla, dolayısıyla da ben buralara tekrar uğramasını sağlıklı bulurum. Hatta oralara uğrarsa ve baktım çok temel tarafta da çok büyük riskler yoksa oralardan yeniden bir alım yapmayı düşünebilirim. Ee, yani önceki düşüşlerde bunu görürsünüz. Yani şuradaki düşüşlere bakın. İlk düşüşü yapıyor, ondan sonra günlerce oralarda bulunuyor, ondan sonra yükseliyor. Mesela şurada benzer yapmamış mesela. İstisnaları var. Mesela şurası kaç? on dokuz binde yapmamış. Öyle bir inmiş sonra direkt gitmiş. Bir daha uğramamış oraya. Şurada defalarca uğramış. Yani yirmi dört bin, yirmi beş bin seviyesine gibi gibi bunları uzatabiliriz. Yani şurada var yine çok uğramadığı. Tabii bu haftalık, yani haftanın içinde uğramıştır. Muhtemelen ben bunu günlüğe alsam o seviyelere tekrar uğradığını görürüz, e, muhtemelen. Velhasılı kelam şunu söylemeye çalışıyorum. Yani kırk dokuz binlere doğru yeniden bir gerilemesi, şu mumu, şu iğneyi bir doldurma çabası bana beni hiç şaşırtmaz. Hatta güzel olabilir. Eğer bir yükseliş gelecekse de güzel olabilir. Oraları doldurduktan sonra bir alım fırsatı vermiş olur. Ee, eğer şey olmazsa da o bahsettiğimiz işte çok öngöremediğimiz siyah kuğu tarzı bir şey gelmezse de kırk dokuz binin lokal dip olma ihtimali de var. Ee, ben biraz da burada sana paslayayım. On-chain tarafı neler söylüyor? Sen dedin yani on-chain tarafında bazı olumlu gelişmeler var. Ee, sen bize biraz onlardan bahset.
Ben veriyorum ekranıma. Şimdi aslında e, on-chain tarafını şimdi açıklayacağım. Çok çok pozitif. Normal şartlarda ben hemen e, long pozisyon edinirdim. Ama işte bu bahsettiğimiz risklerden dolayı ve öngörülemez riskler olmasından dolayı elim gitmiyor. E, short'a da elim gitmiyor çünkü on-chain taraf çok olumlu. Ama kesinlikle senin düşündüğün gibi düşünüyorum ben de abi. Yani bir kırk dokuz bin veya daha altı da olabilir. Bir kere daha test edilecektir. O yüzden hani e, dibi kaçırdım artık çok geç gibi bir düşünceye hiç gerek yok. E, FOMO'ya da hiç gerek yok diye düşünüyorum. Şimdi bakalım e, kurumsal ne yapmış? Son bir ayını görüyoruz kurumsalın ve genelde alıcı tarafında sadece işte geçtiğimiz hafta o bütün piyasaların yıkıldığı zaman onlar da satmış. E, tekrardan alış tarafına geçmişler ve fiyat da onu takiben yukarıya gitmiş zaten.
Ve hala şu an alıyorlar. Hatta e, yüksek diyebileceğimiz bir miktarda alıyorlar. E, alış baskısıyla alıyorlar. Fiyat da zaten altmış bir binin üstüne attı. Şimdi burada e, nereye gidebiliriz diye bir ilk önce onu göstereyim. E, ısı haritasını açtım. Şimdi bu ısı haritasında ilk bir altmış iki bin dolarda bir direncimiz olacak. Ondan sonra haftalığa bakıyorum. Haftalıkta da aslında şu bölgenin aşılırsa altmış iki bin altmış iki bin beş yüz dolar bölgesi aşılırsa ondan sonraki durağı artık altmış beş bin beş yüz altmış altı bin dolar bölgesi olabilir. Ama e, ben buraya direkt hani böyle bir e, çizgi gibi bir yükseliş beklemem. Daha çok böyle volatil piyasa içinde yükselirse yükselir diye düşünüyorum. Çünkü hani bu kadar çok risk varken hiçbirinin e, patlama, patlamaması, sadece e, olumlu yansıması fiyata çok bana mümkün gibi gözükmüyor. Şimdi bir de e, küçük yatırımcıya bakalım. Yine son bir aylık hareketi görüyoruz. Ve burada e, birin altına düştüğümüzü görüyoruz tekrar. Yani küçük yatırımcı aslında e, panik satışı yapıyor. Bunu en çok geçen hafta görmüştük doğal olarak. Ondan sonrasında tekrardan birin üstüne çıkmıştı. Dün akşam tekrardan e, panik satışı yapmaya başladı küçük yatırımcı. Muhtemelendir ki e, dünkü böyle çok değişik fiyat hareketi vardı. Yani bir altmış bini zorluyorduk, sonra tekrardan elli sekiz bine kadar düştük. Orada e, muhtemelen insanlar bu kadar risk olduğu için de e, zarar kes yapmayı tercih ettiler. Stop kullanmayı tercih etmiş olabilirler. Şimdi pozitiflik hem kurumsal tarafın hem kurumsal taraftan geliyor, hem küçük yatırımcıdan geliyor, hem de vadeli taraftan geliyor. Fonlama maliyetleri oldukça düşük. Yani fiyat artarken maliyetlerin bu kadar düşük kalması da long iştahını arttırabilir. O yüzden e, buradan yüklü long pozisyonlar açılırsa bu fiyatı birazcık daha yukarıya sürükleyebilir. E, burada çok şişti dediğimiz noktayı da ben sıfır iki olarak takip ettiğimi söylemiştim. Oraya da çok uzağız. Zaten sıfır ikinin üstüne değdiğimiz zaman genelde fiyat geri çekiliyor, bazı ekstrem durumlar hariç. E, ama birazcık e, long, long pozisyonların artması, bu maliyetlerin de takibinde artması bizim için olumlu olacak, olacağını düşünüyorum. E, o yüzden şu an on-chain tarafta hiçbir olumsuzluk yok. Yani net flow'da göstermedim ama o da aynı şekilde. E, yani neredeyse hiç giriş çıkış arasındaki fark beş bin üstünde değil. Yani beş binden fazla da çıkmıyor, beş binden fazla da girmiyor. O konuda da bir e, stabil olmuş o tarafta. Yani ben şu anda e, kararsızım. Çok küçük pozisyonlar, böyle birazcık geri çekilirsek long e, hakkımı kullanırım. Şu an short'a çok elim gitmiyor ama dediğin gibi Black Swan olabilir her an. Tekrardan çok patır patır da düşebiliriz. Ama bunu öngöremediğim için önceden işlem de açamıyorum. Şu an aslında en güzeli bence birazcık beklemek. En azından bu haftanın nasıl geçtiğini görmek. İşte Rusya tarafının sakin kaldığından emin olmak. İran e, saldırmayacağından emin olmak. Ondan sonra pozisyon almak daha sağlıklı olur diye düşünüyorum.
E, dominansa da değinelim Onat. Orada da önemli kırılımlar oluyor. Epey yükseldik yeniden. Ee, şöyle yansıtayım ben dominans grafiğimi. Ne takip, hangi seviyeleri takip ettiğimi göstereyim.
Şu an yüzde elli yedi nokta on sekizdeyiz. Ee, biz seninle hep şeyi konuşuyorduk. Yani bu altmışlara giderse altcoin sepeti yaparız. Yani altcoin'lerin Bitcoin'e karşı daha, e, hızlı değerlenme durumu olabilir eğer dominans altmışlara giderse. altmışta bir direnç görebiliriz dominans tarafında diye konuşuyorduk. Oralara aylar içerisinde adım adım gidiyoruz. E, böyle belli geri çekilmeler olsa da, e, istikrarlı bir şekilde yükseldiğini görüyoruz. Uzun zamandan beri ben hep şeyi söylüyorum. İşte alım yaparken hep Bitcoin ağırlıklı alıyorum. İşte portföyümün yüzde altmışı, yüzde yetmişi Bitcoin, yüzde otuzu falan altcoin. Ee, geçen yayındaydı sanırım en son söylemiştim. Keşke yüzde yüzünü Bitcoin alsaymışım. Yani yüzde altmış yetmiş Bitcoin almam bile aslında tabii ki beni korudu ve işte ben iki bin yirmi ikiden beri topladığım için beni karlı kıldı. Ama o yüzde otuz aldığım altcoin'ler, ya düşünün yüzde yirmi iki diplerinde alma, aa, iki bin yirmi iki diplerinde almama rağmen onların bile gerisine gelen altcoin'ler var. Yani altcoin'ler gerçekten çok kötü bir performans gösterdi. Ama işte şu an yüz-, e, bu dominans yüzde altmışlara gelirse ben ilk altcoin sepetimi yaparım. Yani Bitcoin'siz artık baya baya bildiğimiz bir altcoin sepeti yaparım. Düşünürüm onu. Ee, biraz da böyle parçaları birleştirmeye çalıştığımda hani şey dedik ya, kırk dokuz binlere o iğneyi yeniden doldurmak isteyebilir ya da önümüzde son bir kriz kalmış olabilir. Yani son bir düşüş dönemi, işte piyasadaki deminden beri konuştuğumuz ve de hiç aklımıza gelmeyen, neyse artık onu X diyelim. Tüm bunların sebebiyet vereceği son bir düşüş dalgası kalmış olabilir. Hem Bitcoin öyle bir düşüş yaptığında hem de bu bunu yaparken de insanların altcoin'lerden çok daha fazla ka-, yani Bitcoin'in atıyorum kırk dokuz bine ya da kırk beş bine uyduruyorum düştüğü ama altcoin'lerin ondan çok daha hızlı düştüğü bir dönem görebiliriz. Orada da dominans zaten yükselecektir. Dolayısıyla hani hem Bitcoin'in düştüğü hem de bu dominansın altmışlara yaklaştığı, belki altmış bir altmış ikiyi falan gördüğü bir senaryo bizim son artık iki bin yirmi beş öncesi son diplerimiz olabilir. E, oralarda almak çok zor olacak. Öyle bir senaryo gelirse ellerimiz titreyecek. Yani kesin böyle olacak çünkü o düşüşlerin sebepleri çok ikna edici oluyor. Yani işte o kara pazartesiyi düşünün. Bir anda hiçbir şey yokken işte Japonya'dan başlayan bir kelebek etkisi pat pat tüm dünyaya yayıldı ve öyle bir durumda hiç kimse de çıkıp ya bu toplanır, buradan hiçbir şey olmaz, alın geçin diyemez. Hatta ben o gün bayağı bir tweet atmıştım. Öyle tarihi günleri seviyorum. Mesela o gün şey bir iki tane şeyin paranın I M X'in de sanırım Immutable X'in böyle grafiğini falan atmıştım. Ya o kadar güzel bir fiyat seviyesine gelmişti ki dedim ki yani tam şu an hem işte bir formasyon hedefine gelmiş hem de Fibonacci seviyesinde duruyor. Tam alınacak nokta yani müthiş. Ama bir yandan da şey demiştim tweette, yani böyle günlerde de işte sadece tekniğe bakarak alım yapamıyorum. O kadar cesur değilim demiştim. Cesur olsaymışım bir yüzde yirmi falan kazanırmışım, ayrı konu. Çünkü direkt oradan dediğim yerden sekti gitti böyle. Velhasıl kelam şunu anlatmaya çalışıyorum. Yani önümüzde son bir düşüş kalmış olabilir.
Öyle bir şey olduğunda zaten burada hepsini konuşuruz. Ama orada gerçekten de ellerin titremeyip bir altcoin ağırlıklı bu defa biraz daha riskimi artırdım ki bunu pek söylemem. Ben hep Bitcoin tarafındaydım. Öyle bir sepet yapılabilir. Onları da zaten, e, zamanla değerlendiririz. E, diyeyim. Benden bugünlük bu kadar Onat. Senin var mı eklemek istediğin? Altcoin'lerle ilgili olur, dominansla ilgili ya da başka bir şey.
Ben de aynı seviyeleri takip ediyorum yaklaşık. İşte elli sekiz altmış aralığına geldiğinde ben de Bitcoin'lerin bir kısmını altcoin'e dönüştüreceğim. İşte takip ettiğim Ether başta olmak üzere birkaç tane altcoin almayı düşünüyorum. Ama şu an için beklemedeyim. Zaten o günler geldiğinde daha detaylı bunu özel yayın da yaparız. Altcoin'lere özel bir yayın. Ee, şu, bugünlük benden de bu kadar. İstersen bitirebiliriz.
Tamamdır. Ağzına sağlık. O zaman önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşürüz.